Bugün Meral Hanım'a alt göz kapağı cerrahisi gerçekleştireceğiz.
Göz altında bayağı fazla bir derisi var.
Üç gün önce alt göz kapağı ve orta yüz germe yaptığımız güzellik uzmanımız, güzeller güzeli Meral Hanım'ın ameliyatını yaptık ve bugün üçüncü günü bantlarını alacağız. Bir pansumanını yapacağız ama zaten tertemiz, her şey çok güzel. O çekintilerini arasında.
Ellerinize sağlık.
Ay.
Sonucu zaten biliyordum.
Hı.
Yani ondan yana hiç hiçbir şüphem yoktu.
İyi.
Çok güzel oldu.
İyi. Evet.
İçinde değiştirme şeyi de var hocam, isterseniz.
Oo. Ay çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Değiştirebilirsiniz.
Valla.
Valla size layık değil ama gerçekten çam sakızı kazan armağanı.
Ay canımsın. Çok sağ ol. Bir on gün mü oldu?
on dört.
on dördüncü gün. Bak burada hiç iz yok. Burada hiç iz yok.
Ve kirpiğimin dibinden.
Evet, kirpinin dibinden kestim ve bütün o fazla cildi çıkarttım. Hepsi gitmiş ve kalıcı dolgu yaptık.
Evet.
Kendi yağından yağları transpoze ettik. Orta yüzünü yukarı kaldırdık. Şuradaki çekintiler bir aya düzelir. Bu çekintiler tamamen normal.
Onlar normal.
Çok güzel olmuş. Hiç ya on gün, on dört günde hayatına dönmüşsün.
Tabii ben beşinci günde aslında döndüm hayatıma.
Evet, aynen öyle. Bu çekintiler hariç, o çekintiler de normal. Bu hepimizde oluyor.
Hmm. Alttan dikildiği için.
Yani senin bir de yüzün ağır olduğu için tüm şuraya kadar açıp tüm yüzü, orta yüzü germek hani işleminde o çekintiler olabilir. Yani birkaç yerden gerdim çünkü. Çok beğendim.
Ben de. Vallahi eliniz kolunuz
Vallahi güle güle kullan. Artık ki sen botoks, dolgu, mezoterapinin artık yetmediği noktada ameliyat olması gerektiğine iyi bir örneksin.
gerekiyor. Evet.
Çünkü sana biz düzenli mezoterapi yapıyorduk, altın iğne yapıyorduk. Zaten botoksunu düzenli yaptırıyorsun. Ona rağmen artık göz altlarındaki fazla deri yani vardı.
Çok keyifliymiş.
O deri ancak kesip çıkarılması gerekiyordu. Yapmışken orta yüzünde geldik, mükemmel oldu valla.
Elinize sağlık.
Bu göz altları kalıcı. En az on beş yıl götürür seni.
Aynen. Çok iyi, çok.
on beş yıl götürür ve sadece yapacağın küçük küçük mezoterapiler.
Mezoterapi. Yani bir tane iz yok, morarma yok.
Maşallah.
Hiçbir şey yaşamadım.
Maşallah.
Çok keyifliydi.
Vallahi çok beğendim.
Ellerinize sağlık. Dert görmesin.
Ağrınsızın sadece bir üç, iki üç gün oldu. O da birazcık.
iki üç gün o kadar. Aynen. Yani gözaltım hiç acımadı.
Ama şu yüz, şu yüzün sadece gözaltı ameliyatı olsan zaten ağrın da olmayacak.
Şurası acıdı. Hiç, hiç yani ben
Hani orta yüzünü kaldırmasak, sadece gözaltını yapsak ağrısızı da olmayacaktı.
aynen.
Vallahi güle güle kullan. Ama sen de iyi bakmışsındır.
Tam hayal ettiğim gibi oldu.
Böyle masajla yukarıya doğru güzelce yaparsın. İyi.
Yaptım yaptım.
Güle güle kullan. <laughs>
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Yeni bir yıl, yeni bir Meral.
Aynen.
<laughs>